Önemli arı ürünlerinden bir tanesi de propolis. Gerçekten doğal antibiyotik olarak bilinen propolis, bitkilerin sürgünlerindeki filizlerden toplanan resin maddesinin arılar tarafından içerisine bal mumu ve enzimler katılarak zenginleştirilmesi ile oluşturulan ve arı zamkı olarak da ifade edilen doğal antibiyotik bir madde. Flavonoidler açısından çok zengin olduğunu biliyoruz propolisin. Terpenler içermekte, uçucu fenolik bileşikler içermekte, tokoferol içermekte. Dolayısıyla yapısında bal mumunun da fazla olması özellikle resin maddesinin korunması açısından da önem taşımakta. Elbette ham şekilde propolisin tüketilmesi önerilmiyor. Mutlaka işlendikten sonra propolisin tüketilmesi lazım. Aksi halde gerçekten toz halde ya da toz formda, ham formda, işlenmemiş formdaki propolisin tüketilmesi insan sağlığı açısından sakıncalı olabilir. Mutlaka temizlendikten sonra, öğütüldükten sonra, işlendikten sonra propolisin tüketilmesi gerekli. Propolisle ilgili söylenebilecek çok fazla şey var ama en önemlisi belki de toplumsal olarak farkında olunması gereken bir şey. Son zamanlarda ağırlıklı olarak hemen hemen çoğu kişinin propolisi ürettikten sonra alkol içerisinde, etil alkol içerisinde belirli dozlarda işleyerek, süzerek piyasaya sürdüğü ve bunları insan sağlığına, sağlığında tüketilmek amaçlı olarak kullanıldığını biliyoruz. Ancak şunun farkında olmak gerekir ki bu şekilde nasıl üretildiği belli olmayan propolis ürününün halka arzı kesinlikle son derece riskli. Bilinmeyen, ehil olmayan kişilerce hazırlanmış olan bu ürünün tüketilmemesi gerekiyor. Özellikle belli bir standartizasyon içerisinde işlendikten sonra halka arzı gerekli. Bu konuda çok uzun ve nitelikli çalışmaların yapılmış olması gerekli. Bu konuda daha net bir kanaate varmak için. Propolis renk olarak da bitki çeşidine, elde edildiği bitki çeşidine göre rengi sarıdan, yeşilden, kırmızı hatta siyaha kadar değişebilir özellikle görülmekte. Dolayısıyla bitki kaynağına bağlı olarak da farklılık göstermekte. Çam, kavak, huş, akça ağaç, hat çalısı gibi çok değerli hakikaten propolis kaynaklarımız var, söğüt gibi. Dolayısıyla bunların hepsi değerlendirilebilir. Mutlaka tuzaktan elde edilmiş olması gerekiyor propolisin. Kazıma ile elde edilen propolisler, özellikle kovan dip tahtası üzerinde kazınarak elde edilen propolislerin ağırlıklı olarak petrol türevi maddeler de içerebildiği biliniyor. Dolayısıyla bunlara dikkat etmek gerekli.
E, bal arısı tabii çok iyi bir kimyager demiştik. Doğadan toplanacağı zaman arı kovanını eğer izolasyon amacıyla e, propolisi kullanıyorsa mutlaka bunları sadece resinden elde etmiyor. Hatta e, erimiş asfalt üzerinden bile toplayarak kovana getirip izolasyon maddesi olarak kullanıyor. Ama kovanda dezenfeksiyon amacıyla petek gözlerinin cilalanması, yumurtlamaya hazırlanması, hatta hastalıklarla mücadele amacıyla kullanacaksa e, mutlaka bitkideki resin maddesinden alıp geliyor ve bunları e, çıtalardaki, özellikle kovandaki e, çerçevelerde çıtalar arasına e, depolayarak ya da üstüne depolayarak kullanıyor. Dolayısıyla propolisin kovan içinde nereden e, elde edildiği çok büyük önem arz ediyor. Arı bunları tabii çok iyi bildiği için birbirine karıştırmıyor ama eğer biz hasat sırasında hem kovan dip tahtasından hem çerçeve üstünden kazıyarak birbirine katarak propolis elde etmeyi düşünüyorsak gerçekten çok büyük bir yanlış yapıyoruz demektir. O nedenle insan, hayvan ve bitki sağlığında kullanılacak, daha doğrusu terapi amaçlı kullanılacak olan propolisin mutlaka tuzaktan elde edilmesi gerekli.